Değerli izleyiciler. İşaret geldi ve mücadeleye konuk takım başlıyor. Yusuf'tan sıyrılabilecek mi? Son çizgiyi çevirdi. Ortası çıktı Münir. Gökhan yerden bir orta. Thiam şimdi döndü ama çok etkili bir vuruş değil. Münir zorlanmadı. Tek top paslaşmalar şimdi orta geldi. Diouf hareketlenmişti topa ama Zanka onu... Zanka baskı var. Tolga yerde kaldı. Ribeiro yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi. Ceza sahası ön direk sekti top Münir. Valencia bir Ferdi ayağından biraz fazla açtı. Sol çaprazda Ferdi şimdi kaleyi düşündü. Paralel dışarıya gidiyor. Ferdi aldı önüne. Ferdi sıyrıldı rakibinden, bir çalım denemesi daha. Isaac Saki. O anı tekrar izleyelim. Isaac Saki'nin müdahalesi var ama öncesindeki pozisyon, ardından maçın hakemi ilk yarıyı bitiriyor değerli izleyiciler. O işaret geldi ve maçın ikinci yarısı başladı. Oz çok uzak mesafe. Sekti top kaleci Münir. İki hamlede. Denedi şöyle. Geldi. Ortayı yaptı. Bir kafa dışarıya gitti. Gökhan. O pozisyon. En direkt vuruş kullanma hazırlığı içerisinde. Tolga kafa vuruşu çevirdi Valencia'ya. Isaac Saki. Valencia yerde kaldı, faul. Ümit Öztürk'ün pozisyonla ilgili itirazları devam ediyor. Valencia'nın yerde kaldığı anı işte Sosa vurdu. Barajdan sekti top, ceza sahası uzaklaştırdılar. Barajdan dön hatırlıyoruz. Sosa'nın şutu baraj çizgi üzerinde bütün futbolcular. Sosa ortayı yaptı. Lemos kafa vuruşu Münir. Abit. Ön direk kafa vuruşu direkten geri geldi. Gökhan. Atak devam edecek, bir orta daha. Traore çıkartıyor. Gökhan Gönül kafayı vurdu. Direkten geri geldi o top. Bir çalım. Şimdi orta geldi. Kale ağzı. Bir vuruş kaleci Münir.